Herkese yepyeni bir vlogdan selam canlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Abi sıcak olur mu?
Derken Kadir Bey geldi.
Sıcak ya.
Arkadaşlar günlerden cumartesi, o kadar da sıcak değil ya, güneşli. Ha sen işe gidiyorsun, o yüzden öyle giyindin. Arkadaşlar günlerden cumartesi.
Güneşli saçlar nasıl güzel.
Evet. Parlıyor değil mi?
Yanıyor la.
Ee, araba geliyor. <laughs>
Sen ceketi niye getirdin ki?
Biz hazırlandık. Süslendik, püslendik.
Gece belki soğuk olur.
Ve e, kuzinemgile gidiyoruz. Yani kuzenimgile. Size bir soru arkadaşlar. Kuzinemin sizce Türkçesi hem e, mein Cousin und meine Cousine, ikisine de kuzen deniliyor Almanca'da. Niye acaba? Ay Türkçeden kuzen deniliyor.
Türkçeden güzel.
Hep böyle bir değişik oluyorum.
İsimleri belli. Sadece yazış şekilleri farklı.
Hani kuzenime gidiyorum deyince aklıma direkt böyle erkek nedense geliyor.
Aynen.
Ama aslında kız kız kuzenime <laughs> gidiyorum. Yani evine ziyarete gidiyoruz. Ay araba yanıyor gerçekten Kadir.
Yanacağız, yanacağız.
Ay.
Sağda diyor ki yalandan bak.
Kızlar araba gerçekten yanıyor. Abo.
Ay bir de parfüm sıkmışsınız.
Bir de em, wer sitzt denn so?
Ben sıkmadım vallahi. Allah arkadaş oturuyordu en son.
<laughs> Bir, biri bana
Oy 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 oy.
Bunca yıl ardında ne gönüllere nazı var. Kaç gün soldu bahar, dikenlere
Ee, şimdi kısa bir markete geldik. Arabada çekim yapamadım. Telefonum düştü. Ee, markete gideceğim. Çiçek, çikolata bir şeyler alacağım. Eli boş gitmeyelim. Şimdi spontane bizi çağırdı. O yüzden ev hediyem olmadığı için bir de para çekmem gerekiyor.
Gidiyor mu asansör?
Bak gidiyor.
<laughs> Gidiyor.
Şöyle giyindim. Eteğim açılmış. Bağlarım birazdan. Şöyle oldu. Sümeyye de burada. Sara da arabada bekliyor. Bakın şöyle çiçekler var. Şu ikisi tatlıymış. Bunu alabiliriz aslında.
Pembe güzel.
Bence de en güzeli bu duruyor. Taze.
Sandım şeyle alacağım, bunu alayım.
Hmm, yok kız. Biraz suyunu sıkalım. Biraz minnakmış da.
Ee, orkide mi alsak onun yerine ona?
Ama yok ki başka. Bir bakalım başka ne var içeride. Hep küçük boy. Bunlar da güzel değil. Şu gülü de almak istemiyorum. Çok standart olduğu için. Ama tatlı aslında böyle masaüstü için de.
Bence orkide alalım, daha güzel.
Bir bakalım. Orkide mi? Ama işte orkideye bakar mı? Şimdi genç işiyiz ya biz. Bilemedim. Bir de pek de iç açıcı <laughs> durmuyorlar. Bence bu güzel ya, gel.
Ben olsam, ben olsam orkide alırım.
Ben bunu beğendim.
Çiçek daha genç.
Bu daha güzel bence. Şimdi hani şey
O çiçek daha geç ölüyor.
kızlar biz şimdi geldik. Vallahi döktürmüş Gözde Hanım bizim için. <laughs> Meyve tabağı bile hazırlamış şöyle karpuzlar falan. Şöyle bruschetta gibi hazırlamış bakın. Üstünde ne var? Mantar mı kız o ne? Tavuk mu?
Mozzarella.
Ha, <laughs> ama şeyden sostan değil mi?
Biraz rengi dönmüş.
Öyle gördüm kameradan. Vallahi çok güzel görünüyor. Elinize sağlık.
Buz isteyenin bardağına koyabilirim.
Mükemmel görünüyor.
Ben alırım.
Tamam. Dur. Çekeyim ondan sonra. Salonun arkasına götürdü.
Çekim değil canım.
Ama çekiyor mu?
<laughs> Ay. Şimdi kızlar e, size Gözde bize tripod getirdi. E, eskileri böyle açtık konuları. Dedik ki sizi de yanımıza götürelim. Saadet bize birkaç bir şeyler anlatır ortaya.
Ha kendini çekmiş.
Sonra o moda gireriz değil mi?
Aynen.
Aynen.
Biraz eskilerden bahsedelim. Şimdi size yer ayarlamaya çalışıyoruz. Sizi şuraya koyacağım şimdi.
Ama o zaman need gibi olacak.
Bekleyin.
Diyorum bana diyorlar işte versin numaranı.
Evet, toplantı masasına hoş geldiniz.
Ben dedim.
Evet.
Bu masaya kimleri yatırdık kimleri.
Şimdi bakın. Kimlerin adı geçti diyormuşum.
Ama isim vermeyelim.
Bir de dedikodu yapacaksınız burada. Ben sandım eskileri anlatıyorsunuz.
Dedi, dedikodu seansımıza hoş geldiniz. Yeni içerik.
Evet.
Ay ne güzel olur.
Şey, kimin dedikodusu ya?
Şeyi anlatıyorduk ya.
Buralara ekleyeceğim bari ya.
Biz önceden e, kaç yaşındaydık?
Aynen. Ay vallahi çok küçüktük ya.
on üç on dört. Değil mi?
Daha küçük. Şu benim bardağımı versin.
Çünkü ben işe başlamamıştım.
Tamam.
Bu simişin mi?
Aha.
Ya.
Vallahi küçük yaşlardaydık ya. En güzel yaşlarımızdaydık işte.
Rümeysa'nın bende ömür boyu taşıyacağım bir hatırası var. Ama şu an gösteremiyorum.
Evet. Anlatsana onu. Ama yani biraz üstü kapalı anlat.
Ya ya.
Aramızda dağlar var canım.
Bir durun bir şey anlatacak.
Hani yıkıldın.
Yani bir şey anlatacak değil, sadece bu kesiyi anlatacağım.
Ha, anlat.
Aynen nasıl oldu? Saadet'in burasına resmen beni, benim bir şeyim kalmış, izim kalmış.
Hatıra.
Aynen hatıra olarak artık ömür boyu bakıp bakıp beni hatırlar. Değil mi?
Her gördüğümde sana küfür ediyorum.
<laughs> Sayemde iz kaldı orada.
Aynen.
O da ya he, söyle işte biraz.
Aferin Faruk. Biz bizim önceki evde oturuyorduk. Yani Rümeysa'nın oturduğu eve taşınmadan önce on iki on üç yaşlarında falandık o zaman.
Evet. Evet, küçüktük bayağı.
Bizim gece mutfakta oturmamız meşhurdu.
Aynen.
Gece iki üçe kadar oturup sonra
Evet, hep makarna yapar.
Ağzımızda durmazdı.
makarna yapardık soslu.
Sürekli bir yeme şeyimiz
Arada bir annem veya babam gelir bir fırçalardı bizi sessiz olun yatın diye.
Ama nasıl
Aa, ne güzeldi.
Aferin var, bu yine o sıra bir şey anlatıyordu.
ya?
Rümeysa'nın eli kolu şimdiki de olduğu gibi durmuyor.
Hep böyle.
Ay yerini
Hep böyle
Yemin ediyorum
değiştirdiniz.
vuruyor.
çevrem o kadar iyi biliyor ki şimdi şimdi yeni çevrem Viyana'da ya, sizi hep görmüyorum. <laughs> Yemin ediyorum benden o kadar bezmişler ki diyor kurusun elin nasıl bu kadar ağır?
Evet.
Bir böyle yapıyorum böyle gidiyor.
Bu da öyle. Her şeyde böyle. Böyle. Yine öyle bir
Vallahi
Ya
sohbet
ya kuzeni gibi
ama
anında tuttu çizdi
işte ne yapsın?
vallahi.
beni böyle. Buramı çizdi. Hala izi var yani kolumda.
Öylece kaldı.
Bende de aynı yerde iz var.
Aynen bacısında da varmış.
Ay Rümeysa mı?
Ondan ben yaptım.
Onu da sen Yazık Akif evde neler çekiyor.
Hadi ya.
Zavallı Akif.
Zaten bazen Akif'e şöyle bir şey yapıyorum diyor, acıttın diyor. Ben diyorum nasıl acıtabilirim ya?
My Ben kadarcık kız.
Çıtı pıtı karınca kadar bir kız.
Aynen. Ama elim gerçekten ağır yani, şaka maka bir yana
Şiddete meyilli bir insan.
İnsanlara dokunuyorsun, iz bırakıyor.
ağır.
Oo, çok güzel bir laf.
İmzamı bırakırım her daim.
Aynen.
Ay. İşte böyle birleşince hep eski günleri konuşuruz.
Evet.
Çünkü en güzel günler o zamanlardı.
Hep ormanda buluşurduk.
Yani hiçbir günümüz böyle ayrı geçmedi. <laughs>
Ormanda buluşurduk.
Ay. Yani nerede buluşmazdık ki, her yerde.
Vallahi.
Evet.
Hep ya ya da benle Rümeysa tuvalete girmiştik ikimiz de aynı anda.
Bodrum katı olur, garaj olur. Wow.
Bir saat çıkmadı, sen alttan e, gazeteleri sokuyordun.
Aynen.
Evet.
Artık böyle havasızlıktan ölmüştük.
Çok merak ettim. Saatlerce girip ne yapıyorlar acaba?
Ay. Biz ne yapıyoruz? <laughs>
Biriyle tartışıyorduk
Makyaj.
Herhalde biz anca chat,
chatle.
Und
anca
Ya.
schminken.
konuşmalar, chat, makyaj, süslenme, her şeyi yap.
Abla tuvalette biz niye şminke edelim?
Moment.
Kim arıyor?
Vallahi güzel günlerdi ya.
Sefa.
Ne zamanlarını
Yani en azından böyle hani şimdi o zamanlar geçti, artık geriye alamayız ama en azından konuşacak bir şeylerimiz var.
Aynen. Ya.
Anılarımız var, hatıralarımız var.
Evet. Çok güzeldi.
Asla da unutulmayacak günler yani.
Hep böyle şeye heveslenirdik. Abur cubur alıp oturup şunu izleriz falan.
Aynen.
Hep böyle.
Hep öyle.
beraber film izliyorduk hep.
Hep marketten bir şeyler alırdık, sonra hep bir evde toplanırdık, parkta toplanırdık, öyle vakit geçirirdik.
Evet. Şeyi hatırlıyor musunuz?
Ne?
Spar'dan e, C D
C D.
Kayıt değil mi?
C D. Onu satıyordu.
C D alıp satıyorduk on sente.
Rümeysa'nın ilk işi oydu.
<laughs> Çocukluğundan ticarete başladı.
Size yemin ederim. Küçükken yaşlarımız on iki on üç mü acaba?
Ya küçüktük
Ya daha küçüktük biz.
Yani küçük
bayağı.
Daha küçüktük.
çocuktuk.
Anne.
Ben on iki falandım, siz
Böyle markette bedava C D dağıtıyorlardı.
onu Bahnhof'ta satıyorduk.
Rümeysa akıllım bedavaya alıyordu. <laughs> Karını koyup satıyordu.
Hayır bir de üçümüz bir arada girmiyoruz bizi kovarlar diye.
Bir de kağıtlara bir şey yazıyordu C D ile alakalı.
Tek tek giriyorduk.
Resmen onları on sente, yirmi sente satardık yani.
Bahnhof'ta satıyorduk.
Evet ma.
Ay ne günlerdi ya.
Ayda vardı. Bir kere
Çok komikti.
Ayda doğru.
o dönemler benim annem hamileydi herhalde, hastanede çok yoğun geçiyordu.
Aynen.
Biz sizde kalıyorduk annem iyi değildi diye.
Evet, bir, bir dönem bizdeydiniz.
Kim, Ayda mı gelmişti? Ayda bir de biri daha gelmişti. Bunlar bizi fol şey yapmışlardı, beleidigen etmişlerdi.
Ma ey.
Biz balkona gidip ağlamıştık siz.
Kim beleidigen gitmişti?
İkimiz mi ağladık?
Evet. Bizi dışlamıştınız.
Aa, niye öyle bir şey yapmışız?
Amican.
Şerefsizdin.
Vallahi.
Şerefsizdin yani, bir açıklaması yok.
Ay.
Şerefsizdin.
Simiş'ten beklemem de bu belki
Ama niye yapmışım ya?
Yok Simiş değil bu.
Hatırlamıyorum bile.
Ee?
İkimiz ağlamıştık sonra balkonda.
Ey.
Keşke anne gelseydi eve
Fabrika kardeş.
Aa, kıyamam
gitseydik diye. Öyle bir
Onu
ya.
şey.
hatırlamadım şu an.
Sonra
Tam vakit kötü anları hatırlamadık biz ikimiz. Sen hatırlamışsın.
Biz, ben unuturum hemen.
ben, ben, ben bana yapılan ay, ihaneti hayatta unutmam.
Biz Aynen.
Bak elindekini unutmamış, ben unuttum. Gerçi sen unutamazsın, hep iyi orada da.
Ben gördüğüm için ben unutamam. Evet bak.
Aynen.
Görüyor musun?
Ay ama ne güzeldi ya valla.
Bende bir de iki tane.
Şimdi o günleri tekrar
Ya elini
Kedi kedi.
yaşamak için her şeyimi verirdim.
buyurun.
Valla ben de.
Keşke böyle geriye ışınlanabilsem.
Vallahi ben de.
Ya da böyle izleyeceğiz.
Değil mi?
Ne güzeldi bu ha valla.
Ay. Keşke o zaman vlogger olsaydım.
Keşke niye başlamadım? <laughs> Şu an anı olarak kalacaktı.
Vallahi. Aynen. Şimdi bundan on sene sonra da buna güleriz.
Sen... Evet.
Evet.
Şimdi sen Türkiye'de aldığın civcivi hatırlıyor musun?
Ay.
Civciv yani civciv civciv olduğuna pişmandı resmen.
Her yere koyuyordunuz.
Aynı oraya gitmiştim civciv yani eviniz fayanstı o zaman değil mi? Civciv git, giderken sıçıyordu yani böyle. Bu da civcive kızıyor diyor. Şurasına koymuş gerizekalı diyor, otursana. Civcivle kavga ediyor.
Bir de elime alıp ablam peşinden koşuyordum.
Cidden öyleydi ama.
Abla korkuyordu civcivden.
Evet, bu korkuyordu civcivden.
Ay, ben korkuyordum.
Hepimizin rengarenk vardı.
Küçücük civciv yani.
Abla
Allah.
Ay.
ağlıyordu.
Ay neyse sonra kameradan sonra.
Siz şu an onu anlatamam.
Ay çok
Ma.
Ay Rümeysa çok korkuyordu küçücük civcivlerden.
komik. Evet ben çok
Evet.
Benimki pembeydi.
korkuyordum ya.
Bir de benki ölmüştü, gittim gömmüştüm onu evin aşağısına.
Sana anca dayandı.
Mezarı nerede?
Otursana şuraya.
Vallahi civcivi azarlıyordu.
Ya küçük civciv otursana şuraya. Ama çocuk haklı yani. Yanlış anlaşılmasın.
He, şuraya koyuyordum, tam boynuma geliyordu.
Ha.
Sen şu an kaç yaşındasın?
E, yirmi beş olacağım.
yirmi beş, aramızda iki yaş var. Ben o zaman on iki sen bu da on yaşında falandı.
Çok küçüktü.
Abo on beş sene önce.
Evet.
Oo.
Ne
Wow, nasıl geçti be?
Abi çok komik ya.
zamanlardı?
Çok iyi.
Otursana şuraya.
Duygusal şarkı aç.
Annenle hep şey yapar. Annen hep resim çektirdi bana. Ağacın altına otururdu, poz,
Ay çiçekler.
Ay.
poz verirdi.
Pembe çiçekli böyle çiçekleri bir de diyordu bir de şöyle atarken çek.
He he ama o pozları hiçbir zaman yakalayamazdık. Çünkü yaprak yere inene kadar teyze böyle kalıyordu.
Vallahi. Ay çok iyi ya.
Çok komikti ya
Çok güzel günlerdi.
Vallahi.
valla.
Yani bir sürü anımız var. Anlatsak sabaha kadar bile
Evet.
Ma hep sizin parka geliyorduk Lamprey
böyle.
Evet.
Haus'una.
Aynen. Çok güzeldi.
Böyle hep Lidl'den yemek falan alıyorduk.
Ekmek, domates falan alırdık.
Aynen. Ya.
Vallahi.
Çok güzel günlerdi.
Çok özledim ya.
O neti de bizi sallardın sen hep.
Sadece bu arada biz hep parka giderdik.
Hey kız.
Başka şimdiki gençler gibi hiçbir yere gitmiyorduk. By the way.
Hiçbir yere.
Yani parka da zar zor giderdik.
Çünkü uzaktı, beş on dakika vardı.
<laughs> İşte Yaşar dayımız sağ olsun bizi yollamıyordu.
Baba buradan görüyor.
Selamlar olsun.
Aynen.
Ama valla iyi ki de öyle yapmışsın. Şimdi gülecek anılarımız var.
Evet.
Aynen.
Değil mi?
Ya.
Çok güzeldi ya.
Vay.
Evet.
Vallahi çok güzeldi. Ich lieb's einfach.
<laughs> Vallahi.
Spar'ın Tiefgarage'ında oturuyorduk.
Aynen.
Ya.
Yani niye öyle saçma sapan yerlerdeydik acaba?
Ama nereye gidecekti ki? Ne
Valla.
İşte
vardı?
Ama mesela
yok ki.
Okul nerede?
diyelim bak ben Poli'ye geliyordum Yaren'le.
Aha.
Ee, sizin evin oradan evet.
Hep bize uğruyordunuz değil mi?
Bize bir kere okulu kırmıştınız, kahvaltıya gelmiştiniz.
Kahvaltıya falan.
Şu an onlar değil mi?
Oh, döktüm bile.
Evet.
Oo, o
Ama o gün çok güzeldi. Sabahın köründe Narin teyzeye gittik saat yedi
Ey. Evet. Vallahi.
Çok iyi hatırlıyorum.
buçukta. Evet, evi temizledik.
Ben de resimleri gördüm, ağladım kıskançlıktan.
Evet.
Sonra balkona kahvaltı hazırladık.
O ne güzel.
Kahvaltı yaptık.
Çok güzeldi.
Sonra kalktık halay falan çektik.
Halay.
Hatta Narin teyzede duş bile almıştık ben
Klasik.
Ey.
Yaren o gün. Evet. Wir waren sogar duschen bei ihr und
Ne güzel. Wow, das war geil.
Oha.
evet, ondan sonra eve gitmiştik.
Çok güzel.
İşte eski zamanlar.
Aynen.
Vallahi ya.
Artık Yaren de gitti.
Ee, o da ya o da
O Hollanda'da değil mi?
Bebişi oldu.
Hollanda'ya gitti.
Ha aynen. Adı neydi?
Kan.
Kan.
Kaan, Kaan Kerim mi?
Kan.
Kaan, Kaan, tek Kaan mıydı?
Hmm.
Nein, Kaan mıydı?
Bir şey vardı.
Vallahi herkes evlendi. Öyle şey oldu.
Evet.
Bir şey olmayacak.
Böyle herkes farklı yerlere taşındı ama yine de kontağımızı kesmedik yani.
Yani.
Çok şükür.
Aynen. Güzel günlerdi.
Evet.
Hmm, bu güzelmiş.
Üzüm çok tatlı ama be.
Çıtır çıtır. Hem biraz tatlı mı?
Evet. Çok tatlı.
Üzüm dediğin tatlı olur.
Bu bizim iş yerinde Koton kendi Weintrauben var resmen.
Ay o çok güzel. Kendi koton.
Resmen. Tüh, alsaydım bacım.
E?
Ne biliyor musun? Hiç yemediniz mi? Weintrauben, Zuckerwatte tadı.
Pamuk şeker Weintrauben.
Echt jetzt?
Böyle yiyorsun resmen Zuckerwatte çıtır çıtır ısırıyor.
Sanki sanki Zuckerwatte yiyor.
Yemin ederim.
Markası mı o?
Cotton Candy yazıyor zaten.
Cotton Candy, okey.
Hiç duymadım.
Spar'da satılıyor.
Böyle pembe zaten pamuk şeker Verpackung gibi biraz.
Aynen.
Echt?
Hı hı.
Ben evlendiğimden beri belki
Valla.
Resmen böyle pamuk şeker tadı. Sanki pamuk şeker yiyormuşsun gibi.
Allah Allah.
Öyle böyle pamuk şeker tadı geliyor. Acayip.
Sadece Spar'da mı var?
Evet ama geçen hafta aksiyonumuz sona erdi. Ama bugün bir kutu daha geldi de
Ya canım benim, öyle şey falan olursa haber
erkenden haber et.
yana koyayım ben.
etsen bana yani.
Aynen.
Tamam ben ayarlarım bacım. Bir alo yeter.
Aynen.
Hangi
Sen alo yapacağım bu arada.
Ee, adres veremem hangi var diyeceksin herhalde.
Ne o?
Ha evet doğru.
Hmm.
Ora
Şimdi bir kapatalım.
Es waren schöne Zeiten, ne?
Evet.
Bir kere de Türkiye'de bizde kalmıştın aynı çarşıda.
Ay. Çok komik her şey. Evet, şimdi kahve faslına geçeceğiz. Tabii ki de buzlu kahve çünkü dışarısı yanıyor. Şöyle hazırlıyoruz. Şimdi bu kimin olsun? Simiş'in olsun. <laughs> O da benimki gibi istediydi herhalde. Ama o şekerli içtiği için bakın şöyle makine var burada zaten.
Aynı şekeri çıkar.
Bunun içine direkt şeker koyacağım çünkü sonradan biraz sıkıntı.
Simile kaç tane atıyorsun? Üç.
Bu büyük bardak ya, o atar. <laughs> Sen koy.
Değil mi? Ben bazen beş atıyorum.
Sen koy kardeşim.
Ay alamadım.
<laughs> Şöyle karıştıralım önce. Şimdi yazarlar üç şeker çok değil. <laughs> Arkadaşlar bardak gerçekten bayağı büyük de işte.
Bir de buz var ya.
Evet.
Alıyor ki şekeri.
Tamam. Şimdi bunu dökeceğim ama sizi kapatıyorum. Bye. Evet, şimdi de bu masaya geçtik canlar. Şimdi burada devam edeceğiz laflarımıza. Şöyle buzlu kahvelerimiz hazır. Şimdi karıştıralım sizlerle beraber. Bakın. Oo, en sevdiğim an valla.
Vallahi çok güzel.
Şife lafı yapmak için neler?
<laughs> Aynen, biraz bol sütlü olmuş da neyse.
Dışladığın kahveyi de gösterir misin?
Sara biraz yavaş. Dışlanan kahve hiç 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 uyuyor mu bize?
Aa, Einstein.
Ice tea.
Siyah çay.
<laughs> Şey, bacımız ice americano içiyor. <laughs> Bu niye süt oldu?
Biz direkt süt içiyoruz. Süt içiyoruz. İçip uyuyacağız arkadaşlar.
Ama bardak çok büyük. <laughs>
Sütü doldurdu doldurdu.
Vallahi direkt gözü senin geçenki yaptığın daha güzeldi.
Gözde, lütfen filtre kahve çıkart bize.
Ama böyle yapar. Ben size dedim, ben bildiğim gibi yapayım.
Ay süt oldu bu.
Dedi değil mi bacım sana? Bacım sana dedi.
Ama süt oldu.
Hadi bunu anlat şimdi.
Ama niye?
Süte kahve selam vermiş gitmiş gibi.
Ama niye biliyor musunuz? Bardak gerçekten elimden
Bardak büyük.
İyi ki bir ice kafe içim dedi.
büyük. Hani böyle yarıya kadar olmasın diye doldurduk.
Hayır yani şimdi. Şimdi dur bir dakika, şov yapma.
He.
Bacım sana bardaklarının alternatiflerini gösterdi. Sen gittin illa boyun kadar olan.
Sen dedin.
Boyun kadar olanı istedin.
Dedin boyum.
<laughs> Hayır. Hayır sen dedin. Sen dedin.
Vallahi. Orada bir tane gol.
Oo hoş geldin.
Aslında o gol. <laughs> Aslında gold rantlı en iyisiydi.
Ben dedim sana ona yapalım.
He, biri küçük dedi.
Sen dedin.
Şuna.
İkinci, sen de dedin, ben de
He,
Vallahi Rümeysa dedi
dedim.
beraber beraber.
küçük.
Tamam ya,
Beraber.
Şimdi misafir küçük
tamam ya.
Tam kötü değil, güzel.
deyince ev sahibi nasıl desin?
Biraz biraz kahve ekleriz ya. Tamam. <laughs>
Su mu içiyorum acaba?
Kızlar biz balkona geçtik. Hava şu an gerçekten çok çok iyi. Şöyle göstereyim bakın. Akşam oldu, güneş battı.
Sabaha kadar oturmalı.
Aynen.
Bayağı güzel şu an kız kıza keyif yapıyoruz. Saadet'i ikna ettik. Bize şimdi bir türkü patlatacak değil mi Saadetciğim?
Evet.
Aynen.
İnşallah.
Size Saadet'i çekeyim. Ee, ne var listemizde?
Uyan Sunam.
Ha, uyan Sunam. Valla bu Sara biliyormuş bunu. Ben bilmiyorum. Bir söyle bakalım neymiş.
Yok kız, ben başka Sunay'la karıştırdım.
O Ali ile karıştı.
Yo İbrahim.
Biraz öyle oldu.
İbrahim dede miydi?
Ay uyan Sunam. Hadi sessizlik. Türkü saati.
Modumuza girdik.
Aynen.
Aynen.
Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan.
Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden, hiç kimse bilmez halimden, sunam uyan derin uykudan. Bunca diyar gezdim gözlerin için, niye küstün bana el sözü için? Bunca diyar gezdim gözlerin için, niye küstün bana el sözü için? Dilerim Allah'tan sızlasın için, uyan sunam uyan uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden, hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam derin uykudan.
Hey maşallah.
Helal be, alkış.
Vallahi ben bile uyandım.
Yüreğine sağlık babuş.
Ben bağıramıyorum tabii dışarıda olduğum için.
Wow, valla çok güzeldi.
Valla Saadet'in sesi böyle şeylere çok yatkın gerçekten. Helal olsun babuş.
Baciko.
Ağzına sağlık.
Dankeschön, Dankeschön.
Bir tane daha patlat.
Aynen.
Ne patlatacağım?
Sen de Kürtçe patlat.
Bir tane biliyormuş Kürtçe.
Bence gel düet yapalım.
Aman aman.
Esmer'e.
Sara, Sara.
Kuşlar ölür.
<laughs> Kuşa, kuşlar.
Çok ayıp. Adeta yaşam oksijen.
Oksijen.
Ağaçlara oksijen.
Aynen. Ay çok komik.
Hayır. Neyse.
Silmem.
Ay çok bağırdım.
Bırak çeksin. Biraz daha e, lustig olsun.
Saçlarını taramışsın sarı rengi boyamış.
Abla.
Benim gireceğim yerde işaret et.
Ya.
Olmadı vallahi ses. Bacıya da birkaç dakika prova verdin.